Tamam. Gir.
Böyle de olmadı ya. Sanki misafirliğe gelmişim gibi oldu.
<laughs> Yok, daha enerjik gir.
Çok uzun zaman oldu değil mi? Bir sene oldu. Bundan önceki son videom 24 yaşındaki halimle alakalıydı. Tam böyle 24 yaşına girdim, videoyu çektim ve üzerinden tam bir sene 2 ay geçti ve geri geldim. Neler oldu? Kısaca bundan bahsedeyim. Ben taşındım, artık İzmir'de değilim. Ankara'ya taşındım. Nişanlandım. Bir evlilik arifesindeyim ve iş de değiştirdim. Hayatım da birazcık bayağı bir değişti. Aile evindeydim, kendi evime çıktım. İlk kez kendi evim var falan. Yani çok hengame içerisinde bir sene geçti aslında. Belki bir sene, 1,5 sene bile diyebiliriz. Ve video çekemedim. Çekmek de istemedim. Konuşacak da bir şeyim yoktu aslında. Yani bilmiyorum. İnsanın konuşacak bir şey olmayınca da kamera karşısına geçip monolog atması zor oluyor. Ama önemli değil. Şu an geri geldik. Acayip bir prodüksiyonla beraberiz. Benim bir önceki setup'ımı görseydiniz zaten acırdınız bana. Bugün benim çok yakın bir dostum var kamera karşısında. Sağ olsun benimle setup'ını paylaştı. Ne diyelim, sana da bir lakap bulalım. Biz videoların hiçbirinde kendi ismini söylemiyoruz.
Diyelim.
Senin lakabın Kenny.
Tamam.
Tamam mı?
Kenny.
Arka planda Kenny var. Kenny de videoya katılacak. Arada sırada onun da güzel anekdotları olacak. Bu videonun konusu arkadaşlar 25 yaşında olmak. Tamam mı? Ben 25 yaşına yeni girdim. İşte 1-2 ay oluyor 25 yaşına gireli. Ve bu süre zarfında da böyle birazcık gözlemlediğim, eleştirdiğim olaylar var. Hem kendimde hem çevremde. Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Yani öncelikle mutlaka altını çizmek istediğim bir şey var. Neydi o adamın ismi? Psikolog Erik Erikson. Tamam mı? Buna geçen bu video hakkında birazcık okuma yapıyordum. Orada denk geldim. 20'li yaşları ve özellikle 20'li yaşların ortasını Erik Erikson, psikolog, izolasyonla bağlılık arasında gidip gelme olarak tanımlıyor. Tamam mı? Bu acayip bir şey. Tam da aslında benim yaşadığım şey, çevremde gözlemlediğim şey bu yönde. Yani benim bir sürü arkadaşım henüz yeni mezun olacak. Ben evlenmek üzereyim Jane'le. Kimileri çalışmaya başladı, kimileri ben 9 to 5 beyaz yaka bir işe çalışmam dedi. Kenny gibi. Kenny mesela freelancer, kendi işini yaptı. Yani herkes bir arayış içerisinde, tamam mı? Demek istediğim şey yok. Herkes böyle bir arayış içerisinde. Kimi bağlılıktan kaçıyor, istemiyor. Özgürlüğüne ket vurulacak zannediyor. Kimileri de bağlanmak için acele ediyor. Tamam mı? Yani iki aşırının bir anda yaşadığı bir yaş. 25'li yaşlar değil mi? Yani kimi ben evleneceğim abi bir an önce diyor. Ben öyleyim mesela. Kimileri de diyor ki abi daha dur, ben ayaklarımın üzerinde durayım. Daha kendimi tanıyayım. Kendimi tanımam için bir sürü şey tecrübe etmem gerekiyor falan. Birazcık da izolasyon, bireyselleşiyor. Tam da o yaşlarda ve tam da bu düşünce ortamında aslında ben şu an kamera karşısına geçtim. Günümüz dünyasında ya bu videoyu izleyenlerin yaşı büyük ihtimalle bana yakın. Hadi artı eksi %10 diyelim.
Bir sürü sosyal medyada şunu görüyorsunuz değil mi? Yani özgür olmak zorundasın. İşte escape the matrix, tamam mı? İşte böyle kurulu düzenden kaç, özgürlüğünü yakala. Bunun için sana bir şey satmaya çalışıyorlar. Yani sana özgürlük satmaya çalışıyor bu insanlar. YouTube bunlarla dolu. Sen YouTube'u açıyorsun, Instagram'ı açıyorsun, Twitter'ı açıyorsun, hiç fark etmez. Herkes kendi yaşam standardını sana empoze etmeye çalışıyor, satmaya çalışıyor. En iyi yaşam tarzı, en iyi günlük rutin benim. Sen de benim muhteşem o en iyi olan günlük rutinimi elde etmek istiyorsan bana şu kadar para vermen gerekiyor diyor. Yani özgürlüğe etiket biçiliyor. İşte bu çok anlamsız bir şey. Beni bayağı da öfkelendiren bir şey bu arada. Sanki ne kadar fazla tüketirsen o kadar özgürmüşsün gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Bu benim kesinlikle karşı koyduğum bir şey. Bilmiyorum Kenny, mesela sen ne düşünüyorsun bu konularda ama bence mesela şunu da söyleyeyim, bak şu an geldi aklıma. İnsanlar şey diyor ya işte, eğer kolundaki Rolex sana öğle tatilinin ne zaman olduğunu söylüyorsa sen aslında bir özgür değilsin, sen de bir kölesin. Ulan neyi söyleyecek başka? Hani sen kendi entrepreneur olsan o Rolex'in kolundaki Rolex saat gene bir meeting'i, bir toplantı saatini söyleyecek. Yani kendi günlük sabah uyandığından akşam uyuyana kadarki süreçte yapmak zorunda olduğun şeyler, kontrol edemediğin çoğu zaman belli bir zamanda oluyor ve bu zamanı gösterdiği zaman saat niye senin özgürlüğüne ket vurulmuş olsun ki? Yani çok saçma geliyor bana. Sanki böyle kendi işini yapanlar kendi hayatları üzerinde total özgürlüğe sahipmiş gibi söylüyorlar. Öyle değil aslında. Mesela sen Kenny kendi işini yapıyorsun şu an. Ama mesela bir müşterin geldiği zaman sana dediği zaman kardeşim işte 10 gün içerisinde şu sanatı işte 3D animasyonu yetiştirmen gerekiyor dediği zaman sen hayır ben yetiştirmeyeceğim. Yapmıyorum abi, senin deadline'ına uymuyorum falan diyemiyorsun. Senin de deadline'ların var. Ben de şunu savunuyorum aslında, bu videoda bunu savunacağım. İşte bu deadline'lar kişinin bu gerek özel hayatında olabilir, gerek iş hayatında kontrol ettiği veya edemediği, kendine koyduğu sınırlamalar aslında insanı özgürleştiriyor. Ben bunu savunacağım bugün.
Mesela işte freelance olarak ben işte uğraşıyorum, bir şeyler yapıyorum. Ve yani ne zamandır ben bir 4 yıldır falan freelance'lik yapıyorum. Ve ilk freelance'a başladığımda ben zannediyordum ki özgürlük. Benim amacım özgürlük. Daha 9-5 çalışmayacağım, bana göre bir şey değil, bunu yapmayacağım falan. Ama bir 4 yıl sonunda geriye dönüp baktım ki hiç özgür değilmişim. Tam dediğin gibi yani sürekli deadline'ları koşturuyorum. Bir sürekli insanlara bir iş yetiştiriyorum.
Evet abi işte.
Bir şey yapıyorum.
İllüzyon yani.
Ve o yüzden de zaten şu an kendimce farklı bir yöne ilerlemeye çalışıyorum. Çünkü yaptığım şeyin 9-5'ten hiçbir farkı yok. Sadece sabah 11'de 12'de uyanıyorum. Gece 3'te yatıyorum. Belki bazı günler daha sıkı çalışıyorum ama Özgür olacağımı zannediyordum ama bir fark yokmuş.
Ya bu özgürlük zaten tamamen bir illüzyon bak. Bu byungchulhan mı öyle bir adam var. İsmini unuttum şimdi. Psikopolitika diye bir kitabı var onun. O kitapta şeyden bahsediyor.
Hı hı.
Bu işte neoliberal düzen insanı tamamen şeye itti. Hani özgürlük bir ürün ve sen bu özgürlüğü satın almakla yükümlüsün. Bunu yapmadığın zaman kendini gerçekleştiremiyorsun'a döndü. Tamam mı? Bu acayip bir şey. Yani neden acayip bir şey? Şu yüzden mesela şimdi sen 12 ile 1 arasında öğle yemeği yemek ve istediğim zaman öğle yemeği yemek arasında bir tercih yapman gerektiği zaman, tamam mı? Herkes, ben de dahil. Ben ne zaman istersem o zaman öğle yemeği yerim. Onu seçiyor. Ama yani özgürlük bundan ibaret bir şey değil ki. Mesela bu özel hayatta da böyle bu arada. Yani mesela bu önceki videolarımda bahsetmiştim. Bunu izleyenlerin büyük ihtimalle bir kısmı bunu hatırlayacaktır ama yani hayatınızda biri olduğu zaman doğal olarak fedakarlık yapması gerekiyor iki tarafın da. Bu fedakarlıkları yaptığı zaman insan özgürlüğüne ket vurmuş olmuyor. Ya özgürlük böyle bir şey değil. Özgürlük satın alınabilen bir şey değil yani. Şimdi özgürlük ne diyeceksin ama bu kadar laf salatası yaptın Alpaçino. Ne diyorsun yani? Ben de bilmiyorum, tamam mı? Zaten bu videonun genel olarak konsepti de bu. Ya oturdum, ne önümde bir şey var, script var, bir şey var. Oturdum monolog atıyorum. Ben de bilmiyorum yani. Hiçbir fikrim yok özgürlüğün ne olduğuna dair. İşte 25 yaşta böyle bir şey. Kimi insanlar ben birey olacağım diyor. Kendini gerçekleştirme, burada tırnak açıyorum, yolunda izole ediyorlar kendilerini bir sürü manevi değerlerden, belki de gelenek göreneklerden. Kimileri de sözde birazcık daha yine tırnak içinde söylüyorum, konvansiyonel yolu seçiyor. Bu ben öyleyim mesela. Ama yani ben mesela açıkça söyleyeyim yani ben kesinlikle ama kesinlikle kendimi daha özgür hissettiğim bir zamandayım ben. Hani öğrenciyken teknik olarak daha özgürdün. Neden? İstediğin saatte kalkıyordun, istediğin saatte yatıyordun. Ben bu sınava çalışmayacağım abi diyebiliyordun falan. Hani böyle opsiyonların vardı. Seçenek çoktu. Bak bak bu güzel. Buradan gidelim bak. Seçenek çoktu, tamam mı? Sen daha özgür zannediyordun kendini. Şu an seçenek daha az. Sabah kalkış saatim belli, akşam yatış saatim belli, gün içinde yaptığım şeyler belli. Ama ben daha özgür hissediyorum kendimi. Net bir şekilde yani. Neden? Çünkü çalışma hayatıyla beraber gelen bir tamam hani finansal bir özgürlük var. Bu doğru. Şöyle bir özgürlük katıyor insan kendine büyüdükçe. O da tecrübe. Anladın mı? Artık mesela senin seçeneklerin daha az olduğu için hayatta çocukluğa göre. Yani ben mesela şimdi kalkıp ben doktor olacağım diyemem değil mi? Ama bundan 6 sene önce ben doktor olacağım diyebilirdim. Olurdum da. Hani seçenek daha az. Seçenekler ve vakit daha az olduğu için bu kalan seçeneklerde ve vakitte insan kapitalize olmaya çalışıyor. Yani seçeneklerini daha iyi değerlendirmeye çalışıyor diyebilirim. Yani ben mesela hafta sonlarım daha verimli geçmeye başladı. Kendimi daha iyi tanıyabilmeye başladım. Bu aslında bir yerde benim günümün planlı olmasıyla alakalı. İnsan kendine rutinler yarattıkça özgürleşiyor bence.
Beyaz yaka işte gayri ihtiyari olarak sana bunu sağlıyor. Ben mesela işimde çok yoğun olduğum zaman veya öğrenciyken finalden bir gün önce çok stresli olmuyordum. Onun stresi ayrıydı. Ben ne zaman çok stresli oluyorum biliyor musun abi? Mesela dün sabah. Dün benim hiçbir işim yoktu, tamam mı? İzinliydim. Ve sabah 9.30 gibi falan kalktım. 9.30-10 gibi kalktım. Spora gidecektim, gitmedim. Kahvaltıyı yapacaktım, yapamadım. Böyle verimsiz geçti. 6 saat öldürdüm ve ben bir gibi inanılmaz stresliydim. Kendi kendime dedim ki ulan dedim yani ben bugünü çok verimsiz geçirdim. Ya çok kötü bir şeydi, anlatabiliyor muyum? O çok stresli bir şey. Yani mesela sen şimdi kendi işini yapıyorsun değil mi? Mesela ben bugün sana dedim ki abi 11'de istersen gel 11'de videoyu çekelim. Sen mesela şimdi 12'de geldin buraya. Daha mı özgür oldun abi? Yo, hiçbir şey değişmedi. Sadece spora bir tık daha aç gideceğiz, o yüzden o kadar yani. Sporda devam. Spora devam ediyoruz. Diyeceksiniz ki Alpaçino bir senedir yoksun, fiziğinde bir gram ilerleme yok. Yapacak da bir şey yok. Yaş ilerliyor, tamam, 25 yaş. Artık ciddi de bir yaş. Yani ne kadar şu anki günümüz bütün sosyologları yetişkinlik 30'a kaydı falan filan deniyor. O birazcık bizim yaşın getirdiği tembellikle alakalı bir şey abi. Öyle değil ya. Gerçekten değil yani. Hani her videomda söylediğim bir şey var. Tekrar söyleyeceğim. Hayat 20'li yaşlarda pes edenleri affetmiyor. Tamam mı? Ve bu yaşlarda benim bir sürü bireysel gözlemlediğim insan pes etmenin eşiğinden döndüler falan filan. Bu saçmalık. Çünkü hayat affetmez yani. Gerçekten de affetmiyor. Hayat yani 20'li yaşlarda pes eden insanları da yazmıyor zaten tarih. Yani şu an sen geriye dönüp baktığın zaman senin admire ettiğin, ilham aldığın bir sürü insan 20'li yaşlarda senin gibi, benim gibi, hepimiz gibi bir sürü dert çekmiş ve bu dertlerin üzerinden gelmiş insanlarla dolu. Yani maalesef 20'li yaşlarda arkadaşlar böyle ben birazcık hayatımı yaşayayım, ne istiyorsam onu yapayım, böyle bir şey yok ya. Ben buna inanıyorum. Sen 20'li yaşlarda senin aradığın şey 20'li yaşlardaki özgürlükse bence ayvayı yiyorsun yani, o kesin. Tamam mı? Acı çekeceksin, yapacak bir şey yok. İt gibi çalışacaksın. Gerçekten öyle oluyor yani. Bu hiçbir şey kolay değil ya bu hayatta. Hiçbir şey kolay değil yani. Kolay para kazanmak diye bir şey de yok. Ne bileyim. Kendi hayatımı çok kolay bir şekilde düzene soktum. Tek yaptığım şeyse 8 saat uyuyup soğuk duş almaktı falan safsatalarına da inanmayın yani. Bunlar da doğru değil ya. Sabah eğer yeterince özgür olmak, yeterince başarılı olmak istiyorsan senin kovalayacağın şey özgürlük olmayacak, para olmayacak. Senin kovaladığın şey kendini gerçekleştirmek olacak yani. Bunun için de kendine sınırlamalar yapman gerekiyor. Sabah 6'da kalkacaksın yani. Mutlaka spora gideceksin. Yani kartlar şu anda atıldı gibi düşünmek her zaman beni çok motive eder. Tamam mı? Hani geçmişte yaşanan yaşıldı. Tam şu an bugün bu videoyu izleyen sen buradasın, varsın ve kartları şu anda attılar. Kimilerinin eline iyi deste geldi, kimilerinin eline kötü bir deste geldi, değil mi? Eline kötü deste gelen adam oynamayı bırakmıyor.
Yani çok da ironik bir şey aslında.
Evet.
Mesela şimdi özgürlük dediğimiz şey En çok özgür hissettiğimiz zaman en planlı, en günümüzü planladığımız ve dolu olduğumuz zaman.
Bence öyle.
Çok ironik değil mi? Aslında özgür deyince böyle insan şey gibi hissediyor.
İronik.
İşte 12'de kalkacağım, bugün hiçbir şey yapmayacağım veya istediğimde bir yere gideceğim, oraya gideceğim. Daha böyle plansız, daha dürtüsel hissediyor özgürlük.
Evet.
Ama mesela senin özgürlük tanımına göre daha planlı, daha geliyor ve bu çok ironik hissettiriyor yani.
Evet. Bence öyle, evet. Abi doğru. Bak Tony Soprano şey diyor mesela Soprano dizisinde. Şimdi tam İngilizcesini söyleyemeyeceğim çünkü unuttum. Ama adam şey diyor. En mutlu olduğum zaman mutluluğu düşünmediğim zamandır diyor. Mutluluğu çıkar, yerine özgürlüğü koy. En özgür olduğum zaman özgür olmayı düşünmediğim zamandır abi. Cuk oturdu bak. Ben mesela planlı yaşarken aileme, sevdiklerime, biricik eşime vakit ayırdığım zaman, tamam mı? Ben aklıma hadi mutlu olmaya çalışayım şu an, ben şu an daha özgür hissetmek için bir şeyler yapayım gelmiyor. Ben zaten o sırada çok mutlu hissediyorum ve özgür hissediyorum. Yani sen özgürlüğün peşinde koştuğun zaman aslında bence özgürlükten uzaklaşıyorsun.
Özgürlük ve mutluluk bence tamamen içinden gelen ve tamamen senin mental durumuna bağlı bir şeymiş gibi geliyor. Yani belki de çok hani çok kötü bir evdesin, ne bileyim işin çok kötü veya şey, ama eğer sen ondan mutlu olmayı biliyorsan ve gerçekten hayattan keyif alıyorsan, yani para da değil, belki çevrendeki az insan var, onların da hani şey olabilir.
Net. Net.
Önemli olan gerçekten senin herhalde bu hayatına olan şeylere verdiğin katkı.
Barışık olmak ya.
Hı hı.
Değil mi? Olay o yani bence. Şu anki düzeninde barışık olman ve şu anki düzeninden en iyi versiyonunu çıkarman gerekiyor. Bence de senin dediğin gibi yani. Tamam, insanın içinde biten bir şey. Ya abi mesela ben şimdi geçen cumartesi akşamı, tamam mı? Evdeyim mesela diyeyim, tek başımayım. Double Whopper söylemişim. Yemeğimi yiyorum. Cumartesi akşamı. Keyfim çok yerinde. Bu örneği daha önce de vermiştim. Çok severim. O yüzden çok da sık yaşadığım bir şeydir. O yüzden tekrar vereceğim. Ben Instagram'ı bayağıdır kullanmıyordum. Silmiştim. Geçenlerde yükledim tekrar. Ben çok keyfim yerinde, tamam mı? Star Wars izliyorum abi. Birden başlamışım. Phantom Menace'ten başlamışım. Star Wars izliyorum. Hamburgerimi yiyorum. İnanılmaz keyifliyim. Ama o sırada ben Instagram'ı açsam, bir story kaydırsam millet story çekiyor. Abuk subuk storyler. Bir kaydırıyorsun abuk subuk storyler, abuk subuk postlar. Ya insan kendini huzursuz hissediyor ya. Ya ben diyor 25 yaşındayım diyor. Ya bir de öyle bir algı var ya. 25 yaşındasın, her cumartesi akşam eğlenmen lazım. Saçmalık. Yani sen o sırada evinde Whopper yiyerek mutluysan sen benim gözümde çok özgür bir adamsın zaten yani. Sen gidiyorsun Bir tane partiye yani kendini böyle story çekiyorsun, pazarlamaya çalışıyorsun. Sen o sırada eğlenmiyorsun ki. Eğlendiğin insanları ispatlamaya çalışıyorsun. O da bir nevi influencerlık yapmaya çalışıyorsun. Ya en çok ben eğleniyorum. Siz benim kadar eğlenmiyorsunuz. Benim gibi eğlenmek için benimle vakit geçirmeniz lazım. Sen de orada kendini ürünleştiriyorsun. Abi ben kendimi ürünleştirmeye karşıyım ya. Vallahi ciddi söylüyorum ya. Bu videoyu izleyen sevgili saygıdeğer dostlarım yani. Beni de baz almayın. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ha, benim dediğimi de yapmayın bence. Belki de ben üfürüyorum. Ama neden? Bir sohbet işte. Hani söylemiyoruz. Alpaçino işte bir şeyler söyledi. Bu söylediğim zaten %10'u falan kullanımda kalıyor insanların. Yani siz de bunları düşünüp yorum yazın. Ben de okuyayım. Bakalım yani. Benim söylediğim şeyler de net doğru diyemem ki. Nereden bileyim yani. O 80'inden sonra. 80'inde bu videoları çekmeye devam ediyor olacağım ben. O zaman 80'inde söylediğim her şey çok dogma bir şekilde söyleyeceğim. Ne diyorsam o diyeceğim.
<laughs> Yaşanmış.
Saatten sonra <laughs> İsteyen istediğini söylesin abi. 80 yaşında bir influencer düşünsene. 80 yaşında influencer. Bak 85 yaşındayım mesela. Kalkıp sana şey dediğimi düşünsene. Mutlu yaşamının sırrı her sabah enerji içeceğine pre-workout atmaktır desem. Kim hayır diyecek? Ben 85 yaşındayım abi. Bugüne böyle gelmişim.
Ben şey diyeceğim.
Evet.
Ben şunu anladım. Mesela bu biraz geriye döneceğim. Zaten Star Wars izleme, Whopper yeme muhabbeti, bir de dışarıda gezip story atma. Ondan sonra zaten bunun benzer örnekler vardı. Bununla ilgili konuştun. Bence burada en önemli olan şey mutluluğu ve özgürlüğü insanın, ya bu kaynağı insanın nereden geldi? Eğer sen bunu dışarıdan arıyorsan hiçbir zaman özgür olamayacaksın.
Kesinlikle. Doğru abi.
Doğru.
Ha kim ne hayır diyebilecek? Bunları koyamıyoruz işte maalesef. Özgür değiliz işte bu açıdan da. Yapacak bir şey yok yani.
Influencerların veya dediğin hani özgürlük satmaya çalışan insanların yaptığı şey kendi başına bir şey bulamayıp kaybolmuş insanlara dışarıdan o özgürlüğü ve mutluluğu satmaya çalışmak. Ama bu insanlar hiçbir zaman bunu mutlu olmayacak.
Aynen öyle.
Çünkü bu insanlar belki kendilerini tanımıyorlar.
İçeride yok. Evet.
Kendileri neyden mutlu oldukları, neden, neyin onu özgür yapacağını bilmedikleri için sürekli böyle simüle edici şeylere gidecekler ve hiçbir zaman mutlu olmayacaklar.
Evet. Kişi kendini tanıdıkça mı özgürleşir o zaman?
Bence öyle.
Net.
Bana öyle, öyle gibi geliyor şu an.
Bana da öyle.
Zaten büyük ihtimal bundan 5 yıl sonra çok farklı insanlar olacağız biz de.
Tabii.
Ve o zamanki ki belki yaptığımız hobiler, uğraşlarımız, işimiz tamamen farklı olacak.
Tabii canım.
O zaman da farklı bir özgürlük ve mutluluk arayışına gireceğiz. İnsan değişiyor ama belki o anki halimizi tanıyıp ya kendimizi tanırsak zaten o değişime de ayak uyduruyoruz yani.
Aynen öyle. Arkadaşlar Geri dönmek güzel biliyor musun? Böyle hoşuma gitti ya. Bayağıdır konuşmamışım böyle. Sizle konuştukça ben de böyle birkaç bir şey fark ettim gibi hissettim. Bayağı mutluyum o yüzden şu an. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ve kapatmadan şunu da söyleyeyim. Bir sene oldu video çekmeyeli. Hala Instagram'da beni takip eden @heyalpaçino takip ederseniz sevinirim. Yorum yapan, yolda gördüğü zaman selam veren insanlar var. Yemin ediyorum sizin için değil, sizin sayenizde geri döndüm. Net. Yani gerçekten bu inanılmaz mutlu etti beni. Bana kendimi ait ve özgür hissettirdi bu. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne zaman olur bilemem. Belki bir hafta sonra, belki bir sene sonra ama şimdilik görüşürüz. Kenny teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Hadi bay bay.
<laughs>